Yolumuzdaki engeller. Eski zamanlarda bir kral saraya gelen yolun üzerine kocaman bir kaya koydurmuş, kendisi de pencereye oturmuştu. Bakalım neler olacak diye kendi kendine bekliyordu. Ülkenin en zengin tüccarları, en güçlü kervancıları, saray görevlileri birer birer geldiler sabahtan öğlene kadar. Hepsi kayanın etrafından dolaşıp saraya girdiler. Pek çoğu kralı yüksek sesle eleştirdi. Halkından bu kadar vergi alıyor ama yolları temiz tutmuyordu dedi. Sonunda bir köylü çıka geldi. Saraya meyve ve sebze getiriyordu. Sırtındaki küfeyi yere indirdi, iki eliyle kayaya sarıldı ve yavaş yavaş kayayı ittirmeye başladı. Sonunda kan ter içinde kaldı ama kayayı da yolun kenarına itmeyi başardı. Tam küfesini yeniden sırtına almak üzereydi ki, kayanın eski yerinde bir kesenin durduğunu gördü. Keseyi açtı, kesenin içi altın doluydu. Bir de kralın notu vardı içinde. Bu altınlar kayayı yoldan çeken kişiye aittir, diyordu kral. Köylü bugün dahi pek çoğumuzun farkında olmadığı bir ders almıştı. Her engel yaşam koşullarımızı daha iyileştirebilecek bir fırsattır.